Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere torpido gözümüzdeki e, e, ışığımızın değişimini göstereceğim. Nasıl değiştirebileceğinizi bu videoda sizlere de göstermiş olacağım. Hangi yola başvurursanız vurun, torpido sökülmeden değişim işlemi gerçekleştirilemiyor. Bir parça bir parça bir Peki torpidonuzu açıp bu kapatıyor, bir boşluk var. Şöyle geri kapatıyor diye çıkartıyorsunuz. Bu kapatıyı aldık. Ve bakın şurada bir ve şurada iki olmak üzere tane biraz bu yıldızı çekiyoruz. Ve toplam altı bir sınır arkadaşlar. Şimdi torpidomuzu bu şekilde tutarak bu şekilde rahat işlem yapabilmek için arkadaşlar torpidonuzu komple dışarıya alabilirsiniz bu şekilde. Bakın, torpidoyu sökmeden lambayı neden sökemediğinizi umarım şu anda anlamışsınızdır. Bakın şu mandal yüzünden arkadaşlar. Şurada bir tırnağı mevcut arkadaşlar. Bu tırnağı bastırıp şöyle mandaldan hafif destek aldığınızda bu şekilde gördüğünüz gibi elinize gelecektir. Ve soketi burada mevcut. O soketinden ister kurtarıp değişimi yaparsınız, ister kurtarmadan. Şöyle soketin mandalına bastırıp yukarı çektiğinizde ampul, lamba direkt gövdeyle beraber elinize geliyor. Ve arkadaşlar çok merak ettiğiniz Megan iki torpido lambası bu halojen, sofit halojen lambadır. Şöyle bunu nasıl çıkaracaksınız? Bakın şurada bir teli mevcut. Şu telinle bastırdığınızda bir boşluk oluşuyor ve o boşluktan sonra da şöyle ampulü bu şekilde. Şimdi lambanızı söktünüz arkadaşlar. Şimdi bu lambanın kaç milim olduğunu ben e, sizlere göstereyim. Ölçümünü kumpasla yapacağım arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi otuz yedi buçuk milimetre arkadaşlar. E, bu konuda çok soru vardı. Bu şekilde bunun da cevabını buradan kumpasla ölçerek vermiş olayım. Eğer ki otuz altı veya otuz dokuz milim e, takmaya kalkarsanız bu yuvada problem olacaktır. Çünkü ben otuz dokuz milim takmayı denedim, olmadı arkadaşlar. Şimdi elimde bir tane otuz altı milim var. otuz altı milimlik sofit led lambayı takacağım, bakalım çalışacak mı? otuz yedi buçuk milimetre eninde lamba bulamadım arkadaşlar. Bu yüzden otuz altı milim takıyorum. otuz dokuzu denedim. Şuradaki yataklara olmadı. Olmadığı için de şuradaki e, sofit şu demir e, kubbe gibi olan yerleri tutan e, ayaklar e, mesafe otuz dokuz milimi kurtarmıyor. O yüzden otuz altı otuz yedi buçuk bulmanız şart. Ben şimdi otuz altı taktım. Şimdi değişim işlemi bu şekilde gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. Şimdi takalım bakalım. Soketini de Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar temas problemi oluyor. Temas problemi olduğundan dolayı yanmıyor, git gel yapıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu tekrar sökeceğim çünkü otuz yedi milim, otuz yedi buçuk milimetre eninde sofit led lamba her yerde aramama rağmen bulamadım arkadaşlar. Bu yüzden otuz dokuz milim olmuyor, otuz altı milim de olmuyor. Buna e, nasıl bir çözüm buluruz? E, şu kısımla oynamak gerekiyor. Bayağı bir eşelemek gerekiyor. E, ben şimdilik tekrar eski lambamı buraya takacağım. Sarı lamba da olsa iyidir deyip yuvasına takıp toplama işlemine geçelim. Bakın. Şöyle bunu alıp bu şekilde tekrar yuvasına taktık. Ve bu şekilde vidalarını atarak buradaki işleminizi sonlandırmış oluyorsunuz. Sıra geldi yan kapakçığına. Burada airbag soketini takmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu taktıktan sonra bu kapakçığınızı bu şekilde oturttunuz. Torpidonuzu kapattınız ve bu bakalitinizi de bu şekilde. Evet arkadaşlar, umarım videom size faydalı olmuştur. Lütfen bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, teşekkür ediyorum. Saygılar.